Şimdi bu müjdeli bir haber aslında. Niye müjdeli haber? Bazen tarihi binaların veya bu vakıf eserlerinin hayat bulması noktasında ele aldığımız zaman karşımıza ne çıkacağını bilmiyoruz. Bugün minareyle başladığımız restorasyon çalışması başlangıcında karşımıza şu çıktı. Minarede bulunan ve kaybolmaya yüz tutmuş ecdadın yapmış olduğu kufi yazılar. Bu müthiş bir tespit aslında. Neden? Yazılara gerek şerefe kısmındaki bulunan alt kısımda kaybolan bölümler, gerek orta kuşaktaki bölümler, gerekse alt kaidede bulunan yazılar, her biri dönem içerisinde yazılmış Selçuklu kufisi dediğimiz üslupla yazılan yazılardır. Ve böylece bu yazıları görür görmez üst kısımda kaybolanları da bulmak adına yine tekniği açısından kullanıyorum. Bisküvi dediğimiz, yani altta kalan harçlarla, yani üzerindeki o cilalı kısımlar kaybolmuş. Buradan yola çıkarak çok kıymetli iki tane profesörümüz, Profesör Doktor Ali Toy, kendisi Vakıf Üniversitesi'nde öğretim üyesi, diğerisi de yine Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nde Profesör Doktor Sultan Murat Beyefendi ile yaptığımız çalışmalarda bu yazıların hakikatini ortaya çıkardık. Allah'a hamd ediyorum. Bakın, bu minare her halükarda yapılır ve düzeltilir. Ancak bu yazılar bulunmazsa büyük bir eksik ve kayıp olurdu. Bugün mutluluğum kat kat üzerimde. Bundan dolayı da sizlere de teşekkür ediyorum. Böyle bir paylaşımda bulunduğunuz için. İnşallah o yazılar şu anda kurulumuzda en son görüşmek üzere ele alındı ve onların kazandırılması noktasında restorasyon çalışması başladığı an ilk önce o yazıları kurtarmış olacağız. Bundan dolayı da bu da mutlu bir haber olarak sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi yukarı kısımda, şerefe kısmında El mulku lillah, mülk Allah'ındır yazısını bu sırayla işlemişler bütün en sona kadar. Ortadaki kuşakta da Muhammed sizin herhangi birinizin babası değil, o Allah'ın Resulüdür diye işlenen La ilahe illallah Muhammedur Resulullah başlayan ve alt kısmında da El Vahidul Kahhar gibi çeşit çeşit birkaç defa tekrar eden farklı uyarıcı ve kısa vurgulu yazılar var.
Ve bir de tabii kendi dönem içerisinde bunların kufi tekniği dediğimiz, yani sülüstür, celidir, işte rikadır, yazı tarzları vardır, hat yazıları. Buradaki kullanılan kufidir. Bunu da yine Sivas'ımızda Cafer Kelkit Bey kardeşimiz de hattattır. Onlarla da başlattığımız bir çalışmadır. Böylece neticeye doğru ilerliyoruz.